E, E.
Evet. Dandini dandini.
Tam bu yana.
Danalar girmiş.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Yatıyor musunuz? Çok mu seviyorsun sen Pepe'leri ya? Tamam hadi kaldır onları, bir sohbet et, muhabbet et, oyun oyna onlarla.
Ay tuttum. Gözlerim kafamı çapağını döndü. Tapçık ay. <laughs> Ama bu duramıyor ya.
Ha durdu.
Tamam. Hayır, durmayacağım. Anne.
Hı.
Biliyor be, bu bebeği buraya koymuştum.
Hadi düşecek yine hepsi.
Ya buraya koymuştum.
Fark etmez, istediğin yere koy.
Ya buraya koymuştum.
Onlara bir de şarkı söylesene.
P P P P. Onu da öleceğim.
Söyle.
P P P P çok üzülüyor. Bunları atalım.
Ya çok kararsız bir çocuksun biliyor musun?
Evet.
Yatıracak mı, uyutacak mı onları?
Evet, uyuyacağım.
E yan yana yatırsana, niye <laughs> tren gibi dizdin onları? Hmm. Tamam geç başına Pepe'nin. Hadi ninni söyle şimdi ona, bir de Pepe'yi söyle.
P P P P çok üzülmüş.
Hadi ninni de söyle. Piş, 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 piş yap onlara.
Bir tane bebek şarkısı vardı ya.
Nasıldı?
E E E E E E E.
<laughs> Evet. Dandini dandini.
Tam bu yana.
Danalar girmiş.
Bu yana.
Kobostancı. <laughs> Kıvanç da uyudu arkadaşlar. Pepe'lerle birlikte uyudu Kıvanç. Aa, sessiz olun, uyudu bunlar. <laughs>
Söylerken uyudum.
Evet. Piş, piş. Arkadaşlar bunların hepsi uyudu. Sessiz olun, tamam mı? Piş, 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 piş. Dat dir dat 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 dir dat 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 dir dat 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 dat. Kalkın bakalım. Kalk, Borus çaldı. Hadi herkes kalksın. Günaydın.
Uyandım.
Şimdi şey söylesene anneciğim. Mini mini bir kuş.
Don Pencereme konmuştur. Alem onu ileri. Yine ders başladı şimdi de ya.
Anneciğim Pepe'nin e, düğmesine bassana bir kere şarkı söylesin. O da söylesin hadi. Sıra onda.
Kullanmışı.
Aç bas arkasına.
Ama burada yok.
O değil anneciğim, onun pili yok. Aşkım.
Bilmiyorum ki.
Onda da yok. <laughs> Anneciğim en baştakine basacaksın.
Hı?
İstersen ver ben basayım.
Evet.
Ya sen ona basamıyor musun? Üçkağıtçı mısın ya sen?
Evet. Merhaba.
<laughs> Bırak çalsın bakalım biraz. Gözleri kapandı Pepe'nin. Şapkasını düzelt. <laughs>
Burada köpek de var bakın.
Merhaba.
Ayağını açabilirsiniz. Oraya da atabilirsiniz.
Evet asılabilir. Sen sakız mı çiğniyorsun?
Evet. Aa.
<laughs> Dikkat et yutma tamam mı?
<laughs> Tamam.
Zıpladın ya, saçların birazcık bozulmuş. Ama olsun, bir şey olmaz.
Evet. Evet. Ay.
Aa Pepe de sustu. Hadi Pepe'yi de koy yerine. <clears throat> Bana şimdi hepiniz kocaman bir bay bay yapar mısınız?
Ay buradan bunlar yapacaksın. Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Sen de yap. Dönüp bana. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.